Merhaba, ben Okan Sartaş, Sergimiz nokta com Sanat Galerisi'nin kurucusuyum. Sergimiz nokta com on yıl önce tamamen rahmetli babam Hüseyin Sartaş'ınla birlikte geliştirdiğimiz ve Türk sanatına katkı sağlayacağını düşündüğümüz bir proje aslında. on yıl önce baktığımızda Türkiye'de sanat online olarak hiçbir şekilde devam, devamlılığı yoktu. Aslında yoktu. Ve ben bu durumda Türkiye'de sanatın daha büyük kitlelere ulaşabilmesi için Sergimiz nokta com sanat platformunu oluşturdum. Ve bu platformun kuruluş amacı yeni sanatçılarımızla birlikte ustalarımızın eserlerini daha çok koleksiyonerlere, sanatseverlere ulaştırmak. Bunun için başladığımız bu yolda yaklaşık olarak şu anda dört yüze yakın sanatçıyla, bin sekiz yüze yakın aktif koleksiyonerle ve yüz elliye yakın da sanat galerisi ve müzayede firmasıyla çalışmaktayım. Sergimiz nokta com bir sanat galerisinden farklı olarak bir sanat portalı. Yani hem sanatçıya hitap ediyor, hem koleksiyonerlerimize hitap ediyor, hem de sanat galerilerine ve müzayedecilerimize hitap eden bir sanat portalı. Sergimiz nokta com sanat portalı olduğu için sanatın her dalında sanatçıya, galericiye ve koleksiyonere bir hizmet veriyor. Yani bir sanat galerisinden daha fazlası baktığımızda. Çünkü biz sanat galerileri olarak, müzayedeciler olarak sanat eserlerimizin satıldıktan sonra koleksiyonerlerimize ya da ulaşması gereken kişilere ulaştırmak için eserlerimizi bir şekilde, güvenilir bir şekilde göndermemizi gerektiğini düşündüm. Ve ülkemizde bu konuda da çok büyük bir açık var. Ve bu açığı biz de profesyonelliğimizle, sanata olan bilgimizle gidermeyi düşündük. Bu yüzden dolayı Tablogetir firmasını oluşturduk, kurduk. Tablogetir, kuruluş amacı sanat eserlerinin güvenilir ve hiçbir şekilde e, zarar görmeden eser sahibine e, ileteceği bir nakliye firması. Şimdi Tablo Getir'de sanat eserlerinin seçiminde önemli olan sanat eserlerinin bizim güvenli bir şekilde alıcıya ulaştırmamız. İlk başlarda belirli bölgesel olarak başlayacak Ankara, Ankara içi, İstanbul ve Ankara-İstanbul arasında eserler gidip gelecektir. Ve şöyle eserlerimizin, hani biz Tablo Getir'in sadece eserleri bırakmaktan ziyade E, eserlerin yolculuğa hazırlanması, yani paketlenmesi hizmeti ve işte güvenilir bir şekilde, sorunsuz bir şekilde gidecek şekilde ayarlanmasını planlıyoruz.
Evet.
Bir sanatçının e, Ankara dışında veyahut da herhangi bir il dışındaki sergisinde güvenilir bir şekilde eserlerin tamamen tek bir kalemle götürülüp güvenilir bir şekilde teslim alınıp geri getirilecek bir firma. Sergimiz nokta com ailesi olarak gelişimi çok seven, vizyonlu bir firma olduğumuzu düşünüyoruz. Ve e, sanat eserleriyle dediğimiz zaman zaten tablo ama işte antika, seramik, heykel hepsi bunlar e, adım adım şekilde ilerleyecek ve bu hizmetleri de taşımaya ekleyeceğiz. Tablogetir kendi ihtiyaçlarımızdan da oldu aslında. Neden derseniz biz müzayedelerimizde sattığımız eserler, galerilerde sattığımız eserleri e, yine nakliye ile gönderiyor ya da kargolama şeklinde gönderiyorduk. Kargoda oluşabilecek, nakliyede oluşabilecek, gördüğüm, oluşan sıkıntılardan dolayı ve bu sanat portalı olduğumuz için de bu hizmete bir açık olduğunu gördük ve bu şekilde girdik. Önemli noktası burada sanat eserlerimizi, gönderdiğimiz sanat eserlerimizin gittiğindeki olumsuz şartları, çerçevenin kırılması, tablonun delinmesi gibi. Yani aslında hem sanatçıyı, hem sanat galerilerini, hem müzayedeci, müzayede firmalarını çok rahatlatacak bir oluşum. Neden derseniz çünkü Türkiye'de böyle bir açık var ve biz Sergimiz nokta com olarak da Türkiye'de sanat alanında belirli bir güveni sağladığımızı düşünüyoruz. Bu aynı güven hizmetiyle e, Tablo Getir'de de aynı şekilde o güvenle beraber bu hizmeti vereceğimizi düşünüyoruz. Tabii ki asıl amacımız yani Türk resminin dünya genelinde de tanıtmak ve Türk ressamlarımızı, sanatçılarımızın Türk sanat tarihinde yer almasını sağlamak. Ee, biz Sergimiz nokta com olarak Fransa'da, Amerika'da anlaşmalı olduğumuz galeriler üzerinden çalıştığımız sanatçıların eserlerinin satışlarını gerçekleştiriyoruz. Ve amacım daha büyük bir kesime hitap etmek. Dünya genelinde bir sanat platformu oluşturmak. Aslında bu doğrultuda Sergimiz nokta com yerel olarak Türkiye ülkemiz genelinde kurduğumuz bir portal ve dünya genelinde de bu aynı portalı bir dünya markası olarak Galeri Impasto şeklinde kurduk. Yani Galeri Impasto biraz daha bizim için uluslararası bir isime sahip ve e, bu yüzden dolayı yap, Türkiye içerisinde yaptığımız bu hizmeti, e, yapmaya çalıştığımız sanatçılarımıza, galerilerimize, koleksiyonerlerimize yapmaya çalıştığımız hizmeti aynı şekilde dünyadaki dünya koleksiyonerlerine, dünya müzelerine, dünya galerilerine sunmak ve e, Türk sanatına en azından bir nebze elimizden geldiğince katkı sağlamayı planlıyoruz.